Biz HenZhen hen, Çin'de HenJS Otomasyon İnternet'i onalız. Endüstriyel otomasyonda 15 yıllık deneyim. Bu bizim robot kol çantamız. Otomatik yükleme ve boşaltma. Otomatik Viva Kilitleme Web sitemiz www.hjs-auto.com kesme işareti dur. O para işlerini kabul ediyoruz. Özelleştirilmiş çözüm sunuyoruz. Sorgunuzu memnuniyetle karşılıyoruz. HGS otomasyonu daha iyi iş ve yaşam sağlar. İzlediğiniz için teşekkürler.